Efendim bugün mübarek Ramazan Bayramı'nın ikinci günü. Büyük Birlik Partisi olarak bugün e, yönetim kurulu yerlerinizde, partilerinizde, vatandaşlarla geleneksel hale getirdiğiniz bayramlaşma programını gerçekleştiriyorsunuz. Neler söyleyeceksiniz efendim?
Bugün Ramazan Bayramı'nın ikinci günde tüm İslam aleminin bayramını kutlarım. Biz yönetim olarak vatandaşlardan e, bugün bayramlaşma her zamanki gibi e, törenimiz devam ediyor. E, tüm davetli, davetsiz, partili, partisiz arkadaşları bayramlaşmaya davet ediyorum. E, kucaklaşma günüdür, birlik beraberlik günüdür. Seçimler gelip geçicidir. Bizim için önemli olan yine Nizip'imize hizmet etmek, Nizip'imize güzel bir şeyler katkıda bulunmak. Ee, gelen de gelmeyen de çok çok teşekkür ederim. Allah razı olsun herkesten. Ee, milletvekili olarak Nizip'e hizmet etmekten onur ve gurur duyarım. Seçim çalışmalarımıza bayramdan sonra sürdürmeye devam edeceğiz. Köylerimizi gezeceğiz. Kırgınların, küskünlerin gönlünü alacağız. Ee, eğer bizi layık görür de seçerlerse Nizip'e hizmet etmekten onur duyarım, gurur duyarım. Cumhurbaşkanlığına Recep Tayyip Erdoğan'a Cumhurbaşkanlığı oyumuzu kullanacağız ve isteyeceğiz. Ama biz kendi logomuzdan milletvekili adayı olarak kendi partimizden seçime gireceğiz.
Peki efendim, son mesajınız halkımıza nedir efendim?
Son mesajım, Allah ve yar ve yardımcımız olsun. Huzurlu, mutlu, iyi bir seçim olsun. Kavgasız, dövüşsüz. Sel gider, kumu kalır. Bu ne demektir? Bu vatandaşın birbirinden küskünlük, kırgınlık, kızgınlık olmadan seçim biter. Yine biz bir arada, yine biz bir masada, yine biz bir taziyede, yine biz bayramda bir araya geliriz. Allah herkesten razı olsun. Saygılarımla efendim.